Herkese merhaba. Bugün tier FNAF karakter Tier List Maker yapacağım. Gençler, ben bu oyunu biliyorum yani. Çok oynamasam da tabii ki video çekmeden oynuyordum gençler. Hemen ben gençler başlayalım. Balloon Boy en berbat. Jiji en berbat. Oyunu da mı sıralıyoruz gençler? O zaman FNAF 2. Şimdi bazı sıkıntıları var. Mesela güzel değil. Oo, Withered. Withered Bonnie güzel. Aynı şekilde Withered Chica'da. Yer için Müke Withered Bonnie geliyor. Golden Freddy buraya kesin. Puppet buraya. Sen. Düşünürüm buraya güzel. Kardeşim adamsın sen. Buraya gelirsin. Bunlar en berbata. En berbat. En berbat. Mangle. Güzel. Shadow. Ay, Shadow ne alaka? Phantom Puppet. Orta orta. En berbat. Bunlar gelip geçiyor gençler sadece. Jumpscare atıp en berbat. Nightmare'ler. Güzel. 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 Aslında Nightmare'ler ortaya gelir hani. En güçlü yer için kardeş. Bu şekilde. Buna sadece gençler ışık kötü. Bunu nereye gelir? Korkunçlar. Yani güzele getireceğim ben. Bunları gençler. Güzel. Aa, bu en güçlü. Bu da Halloween olduğu için. Bunu bilmiyorum. Ortaya koyacağım. Bu ne? Bunu da bilmiyorum. Kötüye koyacağım. Tamam sen. Bu ikisi aynı şey olduğu için. Seni de bilmiyorum. Ben seni bir kere görmüştüm. Gücü yok bunun. Kötü. Circus Baby. Kesinlikle. Mük. Bu da bence. Bu da. Hayır bu. Bunlar güzel yani. Bu da bunu bilmiyorum. O yüzden şu ortaya koyacağım. Bu da güzel. Bunları da bilmiyorum. Orta. Bu da bu zor al. Bunlar zor. En berbat. Foxy. Foxy. Yani güzel. Eğer bu Bonnie ile çıkıyor oradaysa. Bunu da bilmiyorum. Şunu aynı yere gelir diye. Güzel. Ben şunu nereye getirdiysem oraya.
Bu da kötü ya. Bu bir şey yapamıyor ki. Geldik ortalara. Bunlar da bir işe yaramıyor zaten. Geldik en güçlüye. Müke geldik. Yine ortaya. Yer açın. Ortaya gelecek var. DJ Music Man, bu da orta. Bu left değil. Bu da orta. Oy. Güzel. Ben şeyi nereye koydum? O zaman bu buraya gelir. Ortaya gelir. Ortanın en başına. Lefty. Lefty güzele gelir. Scout kesinlikle müke. En başa alalım Scout'u. Yer ver Scout'a. Evet, Scout oyunun yapımcısı. Phone Guy'ı bilmiyoruz bile. Berbat. Bu da Circus Baby herhalde. Circus Baby'yi buraya koyduysak bu da buraya gelir o zaman. G. Bu da berbat. Mük mük müke yer açın. Bunu adamı doğru düzgün göremiyoruz ki. Shadow Freddy. Bu he 83 sıra. Orta. Spring Bonnie de insan gözünde, o yüzden orta. Kardeşim, seni şöyle alalım. Seni de, seni de. Bunu benim bu liste dışı buraya koyuyorum o yüzden. Gençler, umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda bu kadardı. Yani burada eğer bir hatam varsa gençler, siz yorumlarda belirtin. Bu video bu kadardı. Gençler, görüşürüz. Bye bye.